Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Mutfak becerileriniz Fatma ben. Bugün sizlere Hatay'ın nefis kömbe tarifini vereceğim. Bayramlarda yaptığımız bu lezzeti sizinle de paylaşmak istedim. İlk olarak karıştırma kabına oda ısısında beklemiş olan bir su bardağı sütümü döküyorum. Paket süt de kullanabilirsiniz. Ben açık süt kullandım. 1,5 su bardağı toz şeker. Gördüğünüz gibi yarım su bardağımı da ekledim. Şekeri suda, sütte yavaş yavaş karıştırarak güzel bir şekilde erimesini sağlayacağım. Kaşıkla karıştırdıktan sonra parmak uçlarımı bastıra bastıra şekeri sütün içinde eriteceğim inşallah. Bu önemli püf noktası sertleşmesini engelliyor ve daha gevrek bir kurabiye olmasını sağlıyor. Gördüğünüz gibi parmak uçlarımı sütüme ve şekerime sert hamleler yaparak güzel bir şekilde çevire çevire parmaklarımla erimesini sağlıyorum şekerin. Yaklaşık olarak bir 5 dakikanızı alabilir. Evet, ben şekerimi erittim. Üzerine tereyağımı ekledim. Sıvı yağımı, bir su bardağı sıvı yağımı da ekledim. Şimdi bir tatlı kaşığı kömbe baharatını ekleyeceğim. Yarım yarım eklediğim için iki defa daha eklemiş oldum. Yağınızın da oda ısısında olması gerekiyor, yoğurma işleminizi kolaylaştırması için. Ben biraz buzdolabından geç çıkardığım için eritmede bir zaman harcama, uzun bir zaman harcadım. Pütür pütür kalmaması gerekiyor. Tamamen sütün içinde melhemsi bir kıvamda olması gerekiyor. 2 paket vanilya ekledim. 1,5 paket kabartma tozu ekledim. Evet, son vanilyamı da ekledikten sonra tekrar kıvam alması için bütün malzememi birbirine yedire yedire elimle güzel bir şekilde yoğuruyorum.
Arkadaşlar ana malzemede Vita, Hatay yöresinde kullanılan kömbe tariflerinde kullanılan Vita yağı vardı. Ben Vita yağını kullanmadım. Tereyağı kullandım. Size her iki tarifimin de ölçüsünü vereceğim. Gördüğünüz gibi parmak uçlarımı ve avucumu bastıra bastıra yağımın güzel bir şekilde erimesini sağlıyorum malzememin içinde. Bu sıcaklarda zaten erken çıkardığınız zaman yağınız tamamen eriyor ve çok uğraşmak zorunda kalmazsınız. Çok az bir unumu ekledikten sonra tekrar avucuma bastıra bastıra, parmaklarımla da avucumla da bastıra bastıra yağın açılımını sağlıyorum. 375 gram tereyağı kullandım. Ve 9 su bardağı, 200 milimlik bardak ile 9 su bardağı un kullandım. Biraz yetersiz gibi geldi bana. Dolu olmayacak şekilde bir yemek kaşığı daha ekledim. Sizin yoğurduğunuzda kıvam almışsa fazla unu Evet, unumu da malzememe yedire yedire yoğuruyorum. Evet, yoğurma işlemim tamamlandı. Size kıvamını gösteriyorum. Gördüğünüz gibi bu yumuşaklıkta olması yeterli. Şimdi kalıbıma girecek şekilde ufak ufak parçalara bölüyorum. Yapa yapa biz kömbeyi yapa yapa alıştığımız için hani miktarı avucumuzun içine, hamuru avucumuzun içine aldığımızda ne kadar kalıba ne kadar gireceğini bildiğimiz için hemen hemen ölçülü bir şekilde atıyoruz. Kalıplarımın şeklini görüyorsunuz. Bu iki kalıbımı kullanacağım.
Evet, ufak parçalara gördüğünüz gibi ufak parçalara bölmüş olduğum hamurumu ilk olarak susama batırdıktan sonra da kalıbımın içine susam tarafını koyup parmak uçlarımla bastırıp sert bir zemine vurmanız gerekiyor. Dilerseniz tezgahta, dilerseniz yerde sofra bezinin üzerine poşet sererek bu işlemi yapabilirsiniz. Kalıbımın bir şekliyle ben sade yaptım. Diğer şekliyle de cevizli yaptım. Çocuklarım cevizliyi pek sevmiyorlar. O yüzden cevizli, cevizsiz iki şekilde yaptım. Farklı kalıp kullandım ki cevizli ile cevizliyi ayırt edebilmem için. Bu gördüğünüz kalıpla cevizli yaptım. Şimdi size göstereceğim cevizliyi de. Evet, gördüğünüz gibi şeklini görebiliyorsunuz. İnanın çok güzel bir şekli de var bu kalıbımın. Susama batırdım. Kalıbıma bastırarak parmak uçlarımla yerleştirdim ve ortasını yine parmak uçlarımla çok az bir şekilde açtım. Cevizimi yerleştirdim. Ufak bir parça ile de hamur parçası ile de kapatıp evet, gördüğünüz gibi kalıbımdan çıkardım. Bu şekilde hepsini bitirdikten sonra tepsime diziyorum. Fırın tepsinize yağ veya yağlı kağıt koymayın. Ben koydum, birine koydum, birine koymadım. Yapışmadı. Ama endişe ederseniz yağlı kağıdınızı koyup üzerine kurabiyeleri dizebilirsiniz. Ben bir tepsimi yağlı kağıt ile bir tepsimi yağlı kağıt koymadan aslında denemek istedim yapışıyor mu yapışmıyor mu diye. Yapışmadı. Bu gördüğünüz cevizli kömbem. Evet, gördüğünüz gibi pişti. İnanın çok rengini de görüyorsunuz. Bu şekilde olması gerekiyor. Cevizsiz olan kömbemin şeklini de gösteriyorum size. Bu malzemeden 3 tepsi çıktı. Onu da size göstermek istedim.
Evet, son haliyle servis tabağında da size sunmak istedim. Arkadaşlar gerçekten bu tarifimi denemenizi isterim. Kıyır kıyır çok gevrek bir kurabiye oldu. Mutlaka denemenizi isterim. Beni sabırla dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yeni gelen arkadaşlar hoş geldiniz. Ve arkadaşlar üst kısımda zil sesi olacak. En üste basarsanız yaptığım videolardan haberdar olursunuz. Bildirim zil sesini açmış oluyorsunuz bu şekilde. Evet, size iki parmak ucumda parçalayarak kıvamını da göstermek istiyorum. Evet, nasıl güzel bir şekilde dağıldığını, kıyırlığını bu şekilde anlayabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.
Kanalımıza abone